Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, karşınızda yine C S G O ile beraberim ama e, şu an çok zayıf. Buradan gitmiyor ki su tabancası ya. Ben niye silah almıyorum ki? Evet, yanımda yine Can kardeşim. Bütün oyunlarımda yoldaşım Ali Eren var. Bir silah alabilsem de şu adam salsa beni. Yemiyor ki kardeşim buradan. Sağ ol kardeşim benim.
Vurdum, sonunda vurdum. <laughs>
Boşa demedik Can kardeşim. O olmayınca olmuyor. Glock moruk Glock.
Berat'ta oynayacağım ya.
Şu Beretta ne kardeşim, Glock'tan iyi silah var ya. Uzaktan su tabancası, yakından kör oldum.
Flash attım kız. Oğlum dikkat et, Allah Allah diyoruz sana flash attım diye ya. Bak.
Burada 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 burada.
Oğlum bak orası neresi bak.
Orası kardeşim, gördün işte. Allah Allah, ne tutama yapıyorsun bana. İkisi de burada işte. Kapıyı açmadan önce adamın tam E'ye basıyordum böyle.
Hadi varmış lan.
Elim yarısındayken adamın sesini duydum. Ee, silah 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 ne alsam?
Bir var Yolda devam ki.
Bomba alacaktım da neyse. Evdeler. yirmi iki vurmuşum ya. Şey yapamadım. Tutturamadım. O dışarıdakine yirmi iki vurdum. Alırsın.
<laughs> Ana orada. Oğlum.
Al. Nerede lan bu? Aşağı kata mıymış akıllı?
Ölmedi.
Solda.
Aynen.
Ha, aynen. Oğlum adam arkandan yürüyormuş.
<laughs> Adamlar.
<laughs> Ali iyi ses kasıyorsun ha. Moruk. Ama çok garip geliyor oğlum ses ya.
Kanka, kanka alt üst belli olmuyor.
Aynen, hani adam sanki tam solunda kardeşim. Ama altında solunda. O ses pek ya kulaklıktan öyle gelmiyor.
Kulaklıktan kanka. üç B bilmem ne şey var onun.
Kan var bende üç boyutlu.
Ayarlardan açık mı?
Açık. üç D kardeşim.
Bozuk kardeşim o zaman.
O ne öyle? Papa, çatapat mı kardeşim?
Kapat. Kapat. Gir oğlum, kapının sesini verdin zaten.
Aa! Öldüm. Bu şeye benzedi çığlığım kardeşim. Streamer Life'da şey diyor. Bir anda aniden çığlık at diyor. Onu gördüğüm gibi ben çığlık atıyorum videoda. <laughs> Geliyor. Açtı kapıyı. Açtı zoom'u. Kapattı zoom'u.
A P S'ini.
Yürüyor. Çık vur.
Yukarı ge- gelmeyecek dedim, geri zekalı geldi. Bu kadar da mal olmazsın ya. Adam yukarıda belli yani.
Değil mi? Team up.
Adam işte ya, işte ya.
Keleş. Terörist.
<laughs> Adam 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 yapıyor ama ya. Vallahi yapıyor ya.
Sen süste çıktı.
Geldim yukarıya.
En üstte kanka. O ne lan? Oğlum korktum ama adam attı zannettim.
O- Oradaysa yandım moruk. Değilse de bom
Cam şey tarafında o zaman. Ev tarafı. Öldü ama.
Aa, yak
Burada. Diğeri de burada. Diğeri de burada.
geldim, yet yetişemedim kardeşim. Kalk kardeşim kalk, bir şeyin yok.
Helal. Ay tansiyonum düşmüş, tansiyonum yedim. Şekerim çıktı abi.
Yakmışım lan demek ki, o asist yapmışım orada. Ya da bombayı mı ağzına mı yedi orada?
Yani. Amına koyayım.
Aldım moruk tekini.
Burada burada. Önümde.
Nerede?
Direkt önümde.
Nereden nasıl aldım moruk? Nasıl? Duvardan. Hile kardeşim, hile. Bir an, bir an dedim beni beni vuracaksın sandım, biliyor musun?
İyiliği kapat. Adam.
Orada atladım ya. Dedim beni vurmaz inşallah.
Normalde adamı görmedim de adamın silahını gördüm. Duvardan taramaya başladım.
Ya önüme kırma lan.
Flash attı. Kör. Alttan geliyor bir tane.
Gelmiyor artık. Lan içeride içeride ortada alırsın. Ya adam yapıyor bu işi ya. Bum.
Şey oraya flashback efekti kanka sana.
Aynen aynen kardeşim, tut, cidden öyle oldu.
Kullanırsın. <laughs>
<laughs> Geçiş efekti gibi oldu.
Kullanırsın onu.
Kullandım kardeşim, şu an oldu zaten o iş.
Ulan öyle bir salladım ki şeyin içine girdi ama evin içine girdi.
Nerede lan? Nerede? Adam sana sıkıyor.
Arkada arkanda tam arkanda tam arkanda. Şey dedi. Aklıma gelmedi lan. Zıp zıp ne oğlum o zıplıyorsun atlıyorsun ya suya. Zıp zıp. <laughs> Yok oğlum havuza atlamalık var ya.
Garaj.
Yüksek şey üzerinde zıplıyorsun. Aa, adı ne lan onun?
Lan.
Oğlum havuza atlama.
Hatay. Boş ver boş. Sizin Hatay'da yok herhalde öyle bir şey.
otuz altı vurdum. Öldü. Oyunu sattın bu ne ya?
Ne yok? <laughs> Ne bak.
<laughs>
Ne bak ya.
Kardeşim bir önceki oyun ben taşıdım, şimdi sen taşı.
Değil mi?
Öyle olmadım kardeşim. Desert Eagle kardeşim.
Neredesin amına koyayım? Dönüyorum önüme.
<laughs> Dönüyorum dönüyorum. Sensitivity kaç yaptın dönüyorsun dönüyorsun. Tek hareket kardeşim.
Bir bir nokta altıya çektim kanka.
Yanlış yaptın kardeşim.
Yok kanka oynayamıyorum.
Adam yapıyor.
Bomba düştü, bomba düştü.
Tamam, bu... Nerede düştü ama? Orada düştü, tamam.
Taşın orada.
Vay anasını, hiç taş yok lan burada. Oha.
E, e.
<laughs>
Eve yakın olan taş.
Ya kardeşim sesini duymuşum. Kulağını sıyırdı var ya, gidiyordun headshot'a. Bu arada tam cidden sesini duydum. Atladım aşağı. Arkasına düşeyim diye.
Ağla lan ağla. Senden bir şey olmaz ama.
Kardeşim aldım su tabancamı, şimdi pırırt yapacağım. Pırırt. Tarayacağım.
Lan çıkamıyorum.
Kardeşim pırırt yaptım, ölmedi. doksan vurdum kanka. O sende artık. Soldan gelecek büyük ihtimalle. Ama pırırt yaptım.
Ulan.
Bir açtım ikisi karşımda. Ulan dedim ikisini alırsam dediğimi yapmış olurum. Yapamadım.
Keleş yok ya.
Ha, armor alamadım. Neyse. Ne alayım?
Tam bir silver hareketi şu anda yaptım biliyorsun değil mi?
Bum. Bum bum alayım kardeşim. Tam bir ilk defa böyle bir şey yaptım bu arada. İlk defa armor almak yerine silah aldım.
Silver'sın kardeşim ağla.
Geri zekalı. Öyle de sıkılmaz yani. O kadar da değil. Salak. <laughs> Girer girmez.
Oyun oynuyor musun?
Yapıyoruz moruk biz bu işi ya. Bakalım skora kardeşim. Güzel. Bir şeyler biraz toparlamışım. Ee, bu maç bayağı hızlı sürdü. Bilmiyorum kaç dakika oldu da. O rütbe de atladım. Seçkin gümüşüm artık. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me.